Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yöresel, kolay ve güzel bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Oğmaç yapacağız. Çok lezzetli, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzeme listesi zaten çok az. Olanları da videonun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Tarifim için yufka ekmek kullanıyorum. Yufka ekmek bütün taze yufka satan yufkacılarda bulabileceğiniz köy yufkası diye de bilinen bir ekmek çeşidi. Onlara gidip yufka ekmek ya da köy yufkası istiyorum derseniz size yardımcı olacaklardır. Aynı zamanda evinde kendisi yapmak isteyenler için daha önce tarifini yayınlamıştım. Videonun sağındaki kartlar bölümüne ekliyorum. Videonun sonunda oradan da ulaşabilirsiniz. Kullandığım bir tane yufka ekmeği öncelikle bir üçe böldüm, işimin kolay olması adına. Daha sonra her bir parçayı şöyle şeritler haline getirip küçük küçük parçalıyorum. Şöyle lokmalık olacak şekilde minik minik parçalara ayıralım. Benim yufka ekmeklerim de ev yapımı, sağ olsun kayınvalidem yapmıştı. Çok da lezzetli olmuş, ellerine sağlık. İç Anadolu bölgesinde zaten sıklıkla bilinir, yapılır. Benim de annem ve eşim Sivaslı, babam Çorumlu. Bizim yörelerimizde oğmaç olarak biliniyor Sivas ve Çorum'da. Ama sizin yörenizde ne olarak geçiyor ismi? Mutlaka başka yapılan yerler, memleketlerde vardır. Siz nasıl yapıyorsunuz? Farklı olarak içine başka şeyler ekliyor musunuz? Ve ismi nedir? Bunu da çok merakla bekliyorum. Bu tarifi bilenleri, bu eski yöresel tarifi bilenleri yorumlara bekliyorum mutlaka. Ekmeklerin hepsini parçaladıktan sonra ekmekleri hemen yandaki kullanacağım tavanın içine geçici süre için alıyorum. Ve tabağımın altına şöyle küçük bir parça yufka ekmek seriyorum. Üzerine de doğramış olduğum ekmekleri koyuyorum. Bu altına serdiğimiz yufka ekmek biraz sonra yapacağımız yağlama işleminde fazla yağı çekecek, çok lezzetli bir hale geliyor. Şimdi tavayı ocağa aldım. İçerisine 3 yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde bir tereyağı eklemesi yaptım. Yani hatta ekmeğinizin büyüklüğüne göre belki biraz fazla da olabilir. Önemli olan tereyağını bol bol kullanmanız. Yağsız olursa tarifin gerçekten hiçbir lezzeti olmaz. Tereyağını güzel iyi bir şekilde eritip kaynattım. Böyle eridi deyip hemen işlemi sonlandırmıyoruz. Yanmayacak şekilde eridikten sonra bir süre daha iyice güzelce kaynatalım. Ve daha sonra içerisine 3 tane yumurta kırdım. 4 kişilik bir tarif bu yaklaşık. 4 kişi için bol yumurtalı güzel bir oğmaç oluyor. 3 yumurtanın üzerine de bir miktar tuz attım. Kullandığınız yufka ekmeğin tuzluk oranına göre tuz miktarını kendiniz belirleyebilirsiniz. Ve şöyle yumurtayı ileri geri böyle kendi arasında parçalaya parçalaya, öyle çok fazla karıştırıp yağı içine çektirmeden güzelce hızlı ateşte hemen 30-40 saniyede pişiriyoruz. Hızlı bir şekilde pişirdiğimiz yumurtayı şimdi doğramış olduğumuz ekmeklerin üzerine sıcağı sıcağına hemen döküyoruz. Ve bu tabağın altındaki kuru yufkalardan bir parça aldım. Onu da tavanın dibindeki kalan fazla yağı sıyırmak için kullandım.
Ondan sonra da yumurta, tereyağı ve yufka ekmek üçlüsünü 2 kaşık yardımıyla güzelce böyle hafif de yumurtaları yine parçalaya parçalaya birbirine karıştırdım. İyi bir şekilde harmanlanması, yağın yufka ekmeğin her tarafına bulaşması çok önemli bu noktada. Evet ve tarifimiz hazır. Başka da hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde servis tabağıyla sofraya götürüyoruz. İsteyen böyle bir parça ince bir yufka ekmek arasında dürüm yapar yer. İsteyen bu şekilde sunaklayarak yer. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Benim çocuklarım özellikle çok severek yiyor, bayılıyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Bu tarifi bilenleri, bu eski yöresel tarifi bilenleri yorumlara bekliyorum mutlaka. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.